Bu videomuzda da AR400 modelimizi sizlere tanıtacağım. Görüldüğü gibi anahtarlarımız burada. Bu anahtarlarımızın hepsi anahtarsız çalıştırma sistemi olan araçların anahtarları. Örnek olarak bu resimlerde burada. Şimdi arkadaşlar anahtarımız burada. Şu şekilde anahtarımızın açılışı, karşımıza Volkswagen logosu geliyor. Kitleme, açma, bagaj ve dördüncü tuş. Kimi araçta 4 tuş oluyor bakın. Orada 5 tuş var. Mesela onlardan bir tanesi bunun içerisine eklenebiliyor. Anahtarımızdaki özellik şu, pikeden başlayalım. Pike bazı araçlarda anahtarsız motor çalıştırma özelliği var. O özelliği bu anahtarda aktif olabiliyor. Anahtarsız motor çalıştırma özelliği olmayan araçlarda da ekstra bir modül takılaraktan bu motor çalıştırma işlemi bunlar da yapılabilmekte. Şimdi bakın ekranı size göstereceğim. Şuradan bakın start butonu var. Basıyorsunuz ve arabanın motoru çalışıyor bu şekilde. Tabi sizde bu özellik olmazsa bu özelliği kullanamazsınız. Şöyle yapalım. Şurada cam indirme, cam kaldırma özelliği. Genelde araçlardan uzaklaştığınız zaman camların kalkması için bazı araçlarda kilitleme tuşuna uzun süre basılı tutarsınız ve camlar yukarıya kalkar. Bu anahtarımızda ise araçtan uzaklaştığınız zaman kapıların kilitlemesi yanı sıra aynı şekilde de camları yukarıya kaldırmakta. Buradaki özellik o işe yarıyor. Burada da işte şöyle yapalım. Evet. Burada da ana sayfadaki logo kısmını değiştirebiliyorsun. Mesela örnek vereyim, Jaguar yapalım. Şöyle kapatalım. Açalım. Görüldüğü gibi Jaguar logosu ekranımızda çıkıyor. Devam edelim arkadaşlar. Buradan da o uzaktan motor çalıştırma özelliğinin tuş ayarları var burada. Bu menüden de onlar yapılabilmekte. Burada da cep numarasını yazıyorsunuz. Mesela örnek veriyorum, anahtarı kaybettiniz. Birisi buldu. Buradaki cep numarasından size ulaşabilir. Bu da o fonksiyon arkadaşlar. Anahtarımız gayet şık, güzel bir anahtar. Şöyle göstereyim size. Farklı renk çeşitleri de var. İşte kırmızı, mavi, siyah gibi olmak üzere birkaç tane daha renk çeşidi var bu anahtarımızın.
Şurada bir gizli özellik fonksiyonu var. Onu size göstereyim. Şu sol tuşa 5 kere basıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın fonksiyon çıktı. Şuradan ekran ışığının süresini işte mesela bakın şu görünürlüğü falan arttırabiliyorsunuz. Buradan Bluetooth modülü vesaire onlar açılıyor. Şöyle yapalım, geri gelelim. Şuradan da ekran testi yapıyorsunuz. Bazen uzun süre şarjdan sonra ekranda bozulmalar olabiliyor mesela. Şuraya girdiğiniz zaman şu şekilde ekran testini yaptıktan sonra anahtarımız tekrar geri normal haline dönüyor. Buradan dil seçeneği var. Şu an sadece bir İngilizce olaraktan var. Şuradaki de Bluetooth eşleştirmesi bu. Bluetooth eşleştirmesi de aracın içerisinde anahtarsız giriş ve çıkış yapan bir sistem var. O Bluetooth modülüyle çalışıyor. Onu da bu anahtar üzerinden eşleştirme işlemi yapılıyor. Sizin de bu şekilde bir AR400 anahtar ihtiyacınız varsa videomuzdan tıklamadan Türkiye'nin her yerinde bizlere ulaşabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.